Bir Bakış Bir Bakışa Neler Anlatır Yazan ve Seslendiren Nisan Kumru Göçmen kuşların dönmeye hazırlandığı günler, kaloriferlerin yakılmadığı zamanlar yani. Radyoda beraber ve sola şarkılar. Dur taze çıksın otur hele. Ziya Taşkent'in sesinden bir şarkı başladı. Radyonun sesini biraz daha açıyor. Devrem, ekinler aha bu boy. Toprağın bereketli olduğu zamanlar. 22-23 ya var ya yokum. Hacı Fazlı köyün gençleriyle beni de çağırdıydı. Akşama gel sapatı verelim diye. Cep telefonunu düğmeleriyle oynayıp tekrar belindeki kılıfa takıyor. Olağan bir olay, olağan bir gün. Ortada rençberlik iş çok ama hiçbiri kahveden kalkıp gelememişler her geleler. Harman yerine vardıydım. Hacı Fazlı ile oğlu Kel Ömer'den başka kimse yok ortalıkta. Makineden çıkardığı iki çeyrek tostu gazete kağıtlarını paket yapıp demir tabağa yerleştiriyor. Kaşarlıyı 34'e ver, karışığı radyoya çıkar. Asansörle çıkma bozuk. 114'teki boşları toplamayı unutma. Çocuk tamam bile demeden çıkıyor. He ne diyordum? Oturmuşlar kara kara düşünüyorlar. Sigarayı külliye basıyor. Eh, dur hele devrem taze çaydan iki bardak dolduruyor. Ama öyle de güzel bir yer esiyor. Yarın yaparız gayri dediler. Ne oturursunuz haylen? Kalkın hele dedim. Ben rençper olarak gelmedim. Çalışmaya, yardım etmeye geldim. Dört römorkta sap var usta. Öyle böyle değil. Tepeleme. Atarız atamayız derken yahu dedim. Motor sizin, mazot sizin. Çalıştırın hele siz. Onlar taşıdılar. Ben attım dirgenle. İki buçuk saatte tam iki römorku tek başıma attım. Dersin ki Ayas Hüseyin onu bir buçuk saatte de atar. Atamaz değil atarım ama boğmayacaksın patozu, kayış atar. Kel Ömer, gelin hele uşaklar, gelin dinlenelim biraz dedi. Saatte on bir mi, on bir buçuk mu yalan olmasın. Ayda çıkmış, sanki sokak lambası gibi mübarek. Arman yeri apaydınlık bir görsen. Ama baya bir yorulmuşuz, devrem bir yayıldık. Hacı Fazla'nın büyük kızla anası çıka geldi. İki sene sonra orada gördüm Hafize'yi. Kız çocukları çabuk büyür bilirsin. Gençlik çağına gelmiş. Bulgur pilavı, kuru fasulye, soğan, yufka getirmişler. Bir daldık ağa, bir tatlı geldi, bir tatlı. Şu şehir yemekleri yanında halt etmiş. Neyse devremediyim. şöyle koca bir demlikte çay getirmişler. Şu bizimkilerde çay mı? Boya. Halis Çelikan tütününden de hepimize birer cigara sardı Hacı Fazlı. Üç kişi o demliğin hepsini içmişiz ha. Hafize bana çay uzatırken dalıyor, kuş gibi olup uçuyor Harman Yazı'ya, eski adıyla Deliköy'üne. Köyü'ne. 24 sene öncesi olan cennetliğiyle canlanıyor gözünde. Her bir ayrıntı yerli yerinde. Çay uzatıyor kınalı bir el. Hiçbir titreme yok elde. Ne yaptığından gayet emin. Hafifçe tebessüm ediyor Hafize. Ayın şafkında daha bir başka olan iri kara gözleriyle alnını kapatmış oyalı yazmasının altından Hüseyin'e bakıyor ve sağ ol ağa diyor hiçbir titreme yok seste. Ne dediğinden gayet emin. Hüseyin bir ara kara iri gözlere baka kalıyor. Hafize utanıp başını indiriyor. Şerha şerha çatlamış yüreğine su koşuyor bu bakışlar Ayaz'ın. İşte sağ ol ağa dedi. Sonra gittiler onlar. Hadi kalkalım dedim Hacı Fazlı'ya. Ancak yetişir. Biraz onlar biraz ben derken saat bir iki gibi sapın hepsini attık usta. Ama nasıl yorulmuşum. Bir öbek sap olsa dirgen kaldıracak, yaba tutacak mecal kalmamış kollarda. Sağ olsun eve bırakıverdiler. Merdivenlerden sarhoş gibi çıktım. Elbisemi nasıl çıkardım, çıkardığım gibi dalmışım. Her bir ayrıntı yerli yerinde. Gönlü bütün açıklığıyla görüyor o geceyi. Annesiyle giden Hafize'nin arkasından bakmaya cesaret edemiyor. Bakışlarından kollarına geçen kudretle dirgene daha bir yükleniyor. Büyük büyük atıyor. Kel Ömer'e fırsat vermeden sadece kendisi atıyor. Hacı Fazlı birkaç defa uyarıyor, kayış atıyor. Dört römork sapın neredeyse tamamını kendisi atmış oluyor da farkında olmuyor. Eve dönerlerken traktörün üstünde hep göğe bakıyor. Harman yeri serin türküler yakıyor. Ay bir yandan, sen bir yandan sar beni. Yüreğinde bir yangın bu kez. Hafize ise su koşacağı yerde arkası dönük hep gidiyor durmadan gidiyor annesiyle birlikte. Merdivenleri sarhoş gibi çıkıyor Ayaz. Yorgunluğun verdiği bir sarhoşluk olmadığını gayet iyi biliyor. Bitmiş, tükenmiş, uyku gözlerine yükleniyor da yükleniyor. Ama iri kara gözler bir türlü fırsat vermiyor kapanmasına. Sabah dokuz gibi uyandım devrem, yataktayım, sofadan gelen sesleri duyuyorum. Acı fazla anama, üç dört kişinin işini yaptı senin oğlan diyor yüksek sesle. Aa üç kişinin yevmiyesini getirmiş. Bilmem ne kadardı ya. Paranın para zamanında para yani. Şöyle büyük bir tas kara kovan balı. Bir de aha şu devlet demir yollarının köstekli saati. Madeni masanın en altındaki çekmecesini çekiyor. Bu saat rahmetliden işte. Üçüncü sigarasını basıyor külliye. Bir bardak daha doldurmak için kalktığında ''Vallahi olmaz'' diyor mobilyacı Asım Bey. ''Kitapçıda içtim.'' Sonra yavaş yavaş dükkanına doğru gidiyor. Ali Seydi boşlarla içeri giriyor. Ben ağlarım doktor ağlar, derd ağlar. Haram oldu yari gördüğüm çağlar. Adı güzel mektup atmış. <laughs> Essah mı Ayaz. Karısı yattığı somyadan zorla doğruluyor. Karısının arkasındaki yastığı doğrultuyor Ayaz. Böyle değildi bu kadın. Buğday çuvallarını bir erkek gibi taşırdı. Sobanın kovasını üçüncü kata tek başına çıkarırdı da yorulmazdı. Kadın oya işlerken kullandığı yakın gözlüklerini alıyor yastığın üstünden. Gözleri böyle pörsümemişti bu kadının. Verdi tayfur çalan amele kahvelerinde geçirdiği beyhude bekleyişlerden sonra, umut kapılarından eli boş, gözleri dolu döndüğü günlerde Ayaz, kapı açılır açılmaz bu gözlere bakardı da, iç ezikliğini, can sıkıntısını alıverirdi bu gözler. Canına can katar, yüreğine umut verirdi. Babasıyla kardeşinin traktör kazasında yitip giden hayatlarını ağladığı günlerde bile bu kadar cansızlaşmamıştı bu kadın. Amanın da üç ay sonra dönüyormuş anasının kuzusu. Nasıl da göresledim Ayaz. Kadın mektubu okumuyor da okşuyor sanki. Elleri titriyor. Böyle değildi bu kadın. Çapaya gitse, eve su taşısa, baştan aşağı süpürgeyle evi elden geçirse de Kınalı ellerinde zerrece incinme titreme olmazdı. Ayazın eli kumandanın tuşlarında geziniyor. Deli yüreğe dalıyor bir müddet. He, dönüyor ya. Sayılı gün çabuk biter gibi klişe bir ifadeyi ekleyi veriyor cümlenin sonuna. Kurban olduğum Allah'ım, fırsat verdi. Adı güzelimi koşarak karşılayayım. Böyle değildi bu kadın. Onca soğuk ayaz görse de hastalık yüzü görmezdi. Devlet hastanesinin koridorları nasıl kokar bilmezdi. Hapatmışlığı yoktu. Adı Güzel'e hamileyken bile yemekten, işten geri kalmamıştı. Pek binazlı doğmuştu Adı Güzel. Zaten ne olmuşsa Adı Güzel'den sonra olmuş, karısı kilo almaya başlamıştı. Belinde, kolunda, sırtında sızılar peyda olmuştu. Eklem romatizması demişlerdi doktorlar. Ayaz be, diyorum ki üç beş kuruş göndersek bu ay. Olur, hesapları toplayınca göndeririz bir şeyler. Çocuk el içinde mahcup olmasın. Meraklanma. Deli yürek bitince mutfağa gidiyor Ayaz. Soğuk menemeni yiyor ayaküstü. Böyle değildi bu kadınla kocası. Ayrı ayrı sofra kurulduğu vaki değildi. Köyde ne güzel yemekler yapardı. Nişanlılığının ilk aylarındaydı. Yok yok daha öncesiydi ama olacakların fark edilmeye başlandığı zamanlardı galiba. Hacı Fazlı akşam yemeğine mi davet etmişti yoksa iftar mıydı? Tarhana çorbası, hoşaf, karnıyarık, sonda da sütlü vardı. Bakınca tarhana çorbası ama bu sofradaki her şey gibi bir cennet çeşnisiydi sanki. Daha önce tatmadığı ayrı bir lezzeti vardı her yemeğin, her aşın. Ziyade olsun demişti Haccana teyzeye bakarak. Yapanların eline sağlık diye de iltifat etmişti. Haccana yapan ben değilim dercesine elinde ibrikle içeri giren kızını işaret edivermişti muzipçe. Nasıl da yüzünü yere eğmişti o akşam Ayaz. Nişanlılıklarında da boş bırakmamış, kaynanasına fırsat vermeden ta çalıştığı tarlaya, küçük kardeşi Ziver'le öğle yemeği yollamıştı bu kadın. Bulgur pilavı, yufka, kuru soğan ve tuzlu ayranın en güzel ziyafetlere taş çıkaran lezzetini bodur alıcın altında defalarca tatmıştı Ayaz. Evlendiklerinde de erini yola koymadığı bir gün bile olmamıştı. Sabah ezanından önce tarlaya gidecek olan Ayaz'dan erken kalkar, tavada çoban ekmeği yapar, küçük tesliye suyunu hazır ederdi. Köydeki son zamanlarına kadar ne kadar gecikirse geciksin, ayaz dönmeden akşam sofrasına oturmazdı. Böyle değildi bu kadınla kocası. Anasıydı, ah anasıydı. Ayaz'ı, ha bir de sen gitsen şehre. Bak deli ismetini olanlara iş tutmuşlar. Ev yaptırıyorlarmış, dükkan açacaklarmış diye vermişti laf arasında. Kötülüğünü de istediği yoktu ya rahmetlinin. Karısıydı, ah karısıydı. O gün bohçaya sakladığı bilezikleri beşi bir yerde çıkarıp uzatı vermişti eline. Üstelik elinde hiçbir titremede yoktu bu kadının. Ne yaptığından gayet emindi. Keşke kirpiklerini düşürüp şöyle bir üzülür gibi yapsaydı bu kararına. Ayaz anında vazgeçmeye hazırdı. Hatırlı sokakta rutubetli bir ev. Bir iş bulana kadar. Er dediğin dayanırdı. Ya kadın kısmı. Olsun demiş dayanmıştı kadın. İş bulmak amma da uzun sürmüştü. Kıştı. Baca hep içeri basardı dumanı. Soba zehirlenmesinden ölenleri yazdıkça gazeteler, yakmaya korkarlardı sobayı. Üşüyerek, titreyerek bitirmişlerdi koca kışı. Söylemezdi Ayaz ama Hafize'ye bu dertte de hatırlı sokağın hatırasıydı. Gelincikleri bir daha göremeyeceğini, kuzu seslerinin kulaklara ulaşamayacağını, nanenin, salatanın, domatesin köydeki gibi kokmayacağını, çayır çimene uzanamayacağını kuş seslerini böyle cıvıltılı duyamayacağını rüzgarın keklik kokularını getiremeyeceğini harman yerinin yaktığı serin türküleri dinleyemeyeceğini çocuklarının derede taş sektirmeden kanıyla oynayamadan kuzuların peşinden koşamadan büyüyeceklerini yeni bir hayatın eşiğinde ışıkları yıldızlardan parlak şehre doğru ağır ağır yürürken gayet iyi biliyordu Senden ayrılalı gülmedi yüzüm dostum. Ne vardı bu kadın o bohçayı açmasaydı? Tat Osman da sulaktaki tarlaya talip olmasaydı ne vardı? Minibüse binerken belli belirsiz bir yağmur başlığı vermişti. Sigarayı külliye basıp odaya giriyor. Hapıma uzanıver ver ayaz. Azdı gene. Yağmur yağacak herhal. Kadının elleri yana düşüyor. Başını bile yerinde tutamıyor. Gözlerinin feri sönüyor. Çarpıntısı tüm vücudunu sallıyor. Sessiz iniltileri artıyor. Ayaz alışkın. Uzanmasına yardım ediyor. Ee, belli yormuşsun kendini. Kadın inler gibi konuşuyor. Uğuriye ee, komşuyla halıları ıslak süpürgeyle bir alıverdiydik. Gelen giden oluyor ayıp olmasın diye. Bak yapma bir daha. Hapa uzanıyor Ayaz. Karısı yanılmıyor. Çiseleyen yağmurun çatının çinkosundaki tıpırtısı duyulmaya başlıyor. Bu yağmur biraz da Ayaz Hüseyin'le Çaycı Hüseyin'e geçişin hikayesi. Bir köyün Ayaz'ı olmak dururken, bir şehrin çırağı oluvermek. Katlanılası değil. Çiçeğe bir su döküver, solmasın, boyun bükmesin. Karısı, yalvarır gibi bakıyor. Böyle değildi bu Hafize, böyle değildi. Sağ ol ağa derken iri kara gözleri ne kadar da canlıydı. Köyden ayrılırlarken, küçük baldızı Arife el salladığında minibüse tam da böyle bir yağmur yağıyor.